Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. G T A San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, helikopter patlatma görevini yaptık. Şimdi Diaz'a, Diaz'ın görevi var. Diaz'a bir gidelim. Onu, onu ben bir alaydım ama ya. Nasıl misledim onu? O ne? Çok kötü o. Şu jipi alayım bari. Buradan bir Diaz telefon görevine uğrayalım. Daha yakın. Oradan da bir Diaz'a uğrayalım. Babalaklar. Üf. Bu ilk görev neydi? Pizzacı çocuğu mu yakalıyorduk? Öyle bir şey hatırlıyorum sanki. Pizzacı çocuktu galiba da bununla yakalayabilir miyiz? Deneyelim. Bizim için daha zor olsun görev. Geldim. Dur. Oğlum duruyorum. Ha? Road kill. Şey miydi bu? Bunun ay geçti mi? Neyse ya. Çok da önemli. Hikayeden bağımsız bunlar zaten. Ha, pizzacı tamam. Salak mı lan bu? Durduk yere gelip önüme atladı, öldü eşek. Nerede bu? Bu it gibi dolanıyordur şimdi ya bütün işte buradan oradan gidiyor biz bu. Yürü yürü. Salak salak durma önümde, yürü. E, hemen bu itin önüne çıkacağız. Sen öldün. Senin kaçarın yok. Tamam. Gayet güzel. Tamam, buradan Diaz'a gidebiliriz şimdi. Son attığım G T A'da biraz izlenmiş. Çok değil ama gene bir gideri var yani. Bana izlenme saati veriyor. Yeter. Kafi. Dur. <clears throat> iki bin yedi yüzümüz var. üç bin dolara eve bayıldık. Kötü mü oldu? İyi oldu. En azından şeye kadar gitmiyoruz ya. T otelin ucuna kadar gitmiyoruz. Şu grafiği çok güzel ya. Çok güzel duruyor. Bak bu oyuna yine Türkçe yamayı kurmayı unuttum. Oğlum delireceğim ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Alo. Ha kanka, ben her dediğinde gideceğim sanki. Allah Allah. Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti bereketinde üzerine olsun.
Yeah! Yeah! Ah!
Oğlum bu nasıl gözaltı lan?
Stupid horse! I'll chop your head off! Ah!
Tamam sakin ol.
Who is this dickhead?
Gazi koşusu.
Tommy Vercetti. You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse!
Lanet atlara asla güvenme diyor.
You do a good job. You work for me now.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
I work for money.
Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing three percent is as good as stealing one hundred percent. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later, we will kill him.
Öldürürüz baba. Sıkıntı yok. Bu artık diyor ki benim adamımsın diyor.
This asshole thinks he can mess with me?
Tommy tam konuşacakken kapa lan çeneni, ipnenin evladı diyor.
If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
Sen benim adamımsın bundan sonra diyor. Benim için çalışacaksın falan filan falan filan. Çalışırız baba. Tommy de diyor ki ben diyor para için çalışırım diyor. Bu ipne de inat ediyor. Sen benim adamımsın lan artık diyor. İyi baba, para varsa biz de varız. Bizim Sony'nin parasını biriktirmemiz lazım yani. Hemen gidelim bunun dediği yerdeki adamı öldürelim. Hop. Bunun görevi neydi lan? Unuttum sanki. Vallahi dur bakayım, görünce hatırlayacağım. Oğlum. Bu ne lan? Aa. Baka bakın lan. İşte. Klasik Rockstar diyebilir miyiz? Ha hatırladım, tamam tamam bu görev.
Move your ass. Leave this nice lady peace.
Oh, shit!
Oh shit.
Loser!
Sensin lan loser. Ya ben yetiştim buna. Gibi yani.
Too slow, Granddad.
You better keep on running, asshole.
Hadi be Tommy be. Ne ciğersizmişsin sen de ya. İki dakika maraton koşamıyorsun yani şurada ha. Şu motoru ben bir alayım sana zahmet. Adamlar bastı gitti Tommy, hadi. Geldim. Oğlum sen beni öldürdün. Vallahi geberdik baksana.
This is just plain.
Ha senin lastiğini patlatmama rağmen iyi gidiyorsun ha. Şaka bir yana.
Calm down there, sport.
Dur.
Şöyle manevra yapayım da daha hasar yemeyeyim ya. O derken hasar yedim amına koyayım. Baksana şuraya. Lavuk aim training atıyor bütün gün. Oğlum daha kim sıkıyor? <laughs> Herkes bana sıkıyor. Polis. Ananı sik. Aa. Kaçma. Gitme. Gitme. Tamam yetiştim. Not problem. Tik taksinin tekerini mi patlattı o? Birinin daha tekerini patlattı lan. Yoksa kend... Yok yok. Kendisinin değilmiş. Oh bir mermi daha yedim. Lan! Benim tekerimi patlattı. Şerefsiz. Oğlum oraya baskına geleceğim, sen bunu biliyorsun değil mi? Oğlum öyle bir dönüş yok ama ya. Yolun ortasına geliyorsun ya. Ebeni belleyeceğim ben, sen bekle. Sen de in bakayım babası. O silahı ben bir alayım. Hayır! Allah kahretsin! Çok boktan bir yerde kaldım. İyi kaçtım lan. Dur!
Hey, this is my livelihood.
Başımdan. Tamam, güzel. Ha, sabaha kadar koşun peşinden ipneler. Anca yakalarsınız. Evet, bu görevi hallettik bir şekilde. Sağ salim. Ölmeden gebermeden hallettik. Şimdi Diaz'ın ikinci görevine gidelim. Diaz'ın üçlemelisini yaparız herhalde ya. Üç görevini falan yapsak. Kafidir yani bizim için. Ama cana ihtiyacım var. Canım çok çok az. Polis şeydi o değil mi? Arada bir yerde cam vardı da ona bakıyorum. Bulursak yolda alalım bari. Baba şöyle bir sollasın. Güzel. Yağmurlu çok güzel hava bu arada. Gayet güzel. Yağmurlu havayı çok güzel yapmışlar. Ya keşke şu G T A'da kar da yağsa. Bir o, bir o eksik yani. En güzel oyunlarda en güzel duracak kar. Onu da yapmıyorlar ya. Şurada şey vardı galiba. Burada mıydı ya? Şey yok muydu burada? Zırh. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ben yanlış hatırlıyorum galiba. Burada zırh var diye hatırlıyordum. Neyse göreve girersem belki yenilenir ya. Ne dediniz beyler? Yenilenir mi? Tam da polis dibimde yani var ya.
Get out of my way, Jimmy.
Ya bir sus be. Kapa çeneni. Geldim. Arabalar sanki daha yavaş. Bu taksi bayağı hızlı gidiyordu oğlum oyunda. Sanki öyle bir şey var. Geldim Diaz. Selam. Ne yapıyorsun lan merdivenin başında gerizekalı?
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Fool!
Oğlum bu adam niye bir şeyleri kırıp duruyor?
Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing? These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin, Quentin! They'll fly you over the area. Eradicate them! What do you think you're doing?
Ee, deli.
What are you doing here?
Hey, I've been asking around, and it's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
Diyor Diaz benim kardeşimi öldürdü diyor. Ben de onun için buradayım diyor. Yani onu da, bu da onu öldürecek yüksek ihtimalle.
One thing puzzling me.
Sen ne arıyorsun falan diyor.
What's with Quentin? I don't know.
Bu arada en sevdiğim görevlerden birisidir bu.
I always kind of liked it. Quentin Vance.
Çok severim bu görevi.
Vance?
Sarıyor yani yapmak.
You hate Lance Vance? Hey, I got enough of that in school.
Eskiden bu patlıyordu. Ha. Buradan şimdi bir işçi atlayacak.
Lance Vance, poor bastard.
Bu da Vice City'nin Easter egg'idir.
Where the hell are we headed anyway?
Bakın şimdi.
Prawn Island.
Hala duruyor ama.
You ever fire one of those four-whirlies?
Evet.
No, I'll get a bit of practice on the way, though.
Güzel Easter egg. Ne anlama geldiğini gram bilmiyorum bu arada. <laughs>
Okay, we're almost there. We'll make a couple of passes.
O niye düştü lan?
Now take out as many guns as you can.
Düşüyor gibi gözüktü beyler, gördünüz mü?
Then I'll set you down and you're on your way.
Evet geldik. Oha, o araba hala duruyor mu lan? Vay amına koyayım. Patlatalım baba Lizante. Selamun aleyküm.
Damn, this is a walk-off. Let's take out some of those guns.
Kolaysınız. Kanka sizin o mermiler bizim helikoptere pek bir şey yapmaz gibi ama yine de siz bilirsiniz. Deneyin tabi. Denemekten zarar gelmez.
We're taking hits here, man.
Şunları da halledeyim. Tamam. Ne kadar daha verirsek o kadar iyi kanka. Bunu vuramadım lan. Hah.
This thing ain't cheap to fix. Take them out.
Bu bug'da mı kalmış o? Bunu da patlatalım.
You on my turf, asshole.
Birine vurdum lan. Ara sahneye girmeden. <laughs>
Okay, you're on your own from here.
Tamam. Tamam kanka, gerisi bende. Hiç sıkıntı yapma. iki bin üç bin saat C S, beş yüz saate yakında Valorant'ım var. Burayı bu sayede tek başıma hallederim ben. Hiç problem yapmam.
You're going down.
Selamünaleyküm. Mermili lot atalım be.
You know who you Bully, come on. I feel it go, man.
Sizden silah. Ha. Benim asıl amacım onları toplamak oğlum zaten. Başka var mı görmediğim? Yok galiba. sekiz yüz on dört mermi de gayet iyi. Beni geri çek. Beni geri al. Eyvallah. Oh. Gayet güzel. Bir Diaz görevi daha patlatalım. Ne yapıyorsun kanka?
Not so pleased with yourselves now, huh?
Whoa, watch where you're waving that thing.
<laughs> No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Dinleyeyim.
Not offhand, no.
Bilmiyorum.
Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat.
Hmm.
Rumor has it the boatyard had just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead.
Tamam.
And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you! Where'd you come from? Pigeon! Move!
I think your pigeons are back.
Ah!
Kapımın önünde güzel bir hızlı bot istiyorum diyor. Madem bu kadar zenginsin, mafya babasısın, niye çalıyorsun be ipnenin evladı? Ha, bunu da biz mi söyleyelim bu yaştan sonra sana? Akşam oldu. Yani karanlıkta insanlarla dövüştüreceğim beni ya. Vallahi uğraştırıyorsun kanka. Öyle bir sollama da yok. Bunu da bil ya. Onunu sikeyim, o paralar ne lan? Dur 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 dur. Onları ben bir alayım. Onları ben bir alayım. Eyvallah eyvallah. O paraları <laughs> ben bir cukkalayayım kanka.
Geldim. Aa, burada şey vardı. Şunu da değiştireyim. Hı, bu daha seri sıkıyor. Tamam. Nasıl olsa şeyle gideceğiz. Şimdi. Bana bir sıkmayı ver. Tamam. Dur. Oğlum birinizden mermi yedim bak. Benim pikime çıkamazsın. Onu bir unutacağım. Benim pike çıkamaz. Bunlar ne yapıyor kanka içeride? Geri zekalılar ya. Geldim geldim. O botu bana bir ver. Aynen. Şimdi başka ipler daha gelecek buradan. Gelin babacım. Tamam. Siz yoktunuz. Ölmüyorlar da. Gene buna kaldık ya. Oha. Mermiye bak lan. Tamam, indik. Oh. Enayi botu. Ya burada beş kilometre falan öteye gidiyoruz. Yani bunu gelip bizden geri alamıyorlar mı gerçekten ya? Sanki burada daha uzun sürüyordu beyler. Normal Vice'de. Değil mi? Onu ben de fark ettim. Evet. Diaz'ın yüksek ihtimalle son görevini yapacağız. Buraya polisler falan gelmiş. Yüksek ihtimalle bu Diaz'ın son görevi diye hatırlıyorum. Ee, onu da yapalım. Ondan sonra videoyu bitireyim. Şuradan atlayalım. Bu nasıl bir kamera açısı? Alo.
Tommy, it's me, Colonel Cortez.
Evet Cortez'cim.
Look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat, huh?
Beni botta bulursun, bulabilirsin, yardımına ihtiyacım var diyor. Tamam kanka, sıkmasana canını, senin işini de halledeceğim ben ama diğer video yaparız senin işi. Şimdi Diaz'ın işini halledeyim. Ondan sonra söz senin işine de bakacağım. Hiç problem değil. Şu bot işini halledeyim. Supply at Diamond.
Eject! Plastic crap!
Ya yeter artık, bir şeyleri parçalama amına koyayım ya.
You doing this to me? Who do you think you are, you piece of plastic shit? Ah! Ah!
Screw you!
Geri zekalı.
It is my favorite El Burro movie. It died. What else can I do?
It's probably not plugged in.
What? Damn. No matter. I can buy a hundred more.
<laughs> Yüzlerce alabilirim diyor.
Now, Tommy, each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht. He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat
Önüme ne kaşıyorsun lan çükünü?
and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here. Okay?
Götürmem gereken bir kargo var diyor. Bunu da bu botla yap diyor. Ama diyor etrafımda da çük kafalılar var diyor. Onları da hallet, kargoyu da ver diyor. Tamam kankam. Yaparız, onu da yaparız. Hiç sıkıntı değil. Oy, buradan telif yedik bu arada.
Let me guess. You thought I could use a guardian angel.
I'm just saying you need to let me in there, my man. Now, you can feed me all this lonely tough guy crap, but I know one day I'm gonna save your ass, and you're probably gonna wanna kiss me.
Wacko.
We got some competition. So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal, so why in the hell are we running errands for him?
Geldim.
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
Bunlar niye gitmiyor?
I like your style, man. Real fresh. It's time for the dance, dance, dance.
Selamünaleyküm kankalar. Oyun çok karanlık lan beyler. Şu ambiyansa bak. Hiçbir şey gözükmüyor. İnsan şuraya bir ışıklandırma koyar ya. Bu kadar da kötü olmayın be kardeşim. Koskoca Rockstar ya. Küçükken hep burada hata yapardım. Şu gemiye çarpardım dönerken. Aha. Şimdi ustalaştık.
Watch yourself. They're coming from all over. Got 'em.
Sizi ben şöyle bir ufaktan indireyim.
Head for Diaz as fast as you can. Eat it.
Ama öyle ya.
Sleep with the fish.
İpneye bak. Ya, Lance gerçekten süreceğin botu sikeyim ya kanka. Seni öldür yani öldürmeyeyim şimdi. İpnelik falan çıkar. Uğraşamam seninle. Ee, yok mu düşman? Ana ne güzel tekne gezintisi yapıyoruz.
There are gunmen on that jetty.
Sen de öl. Öl. Sen de düş.
Düştün mü? Aferin. Bir tane mermi değer mi lan?
You want some of this?
Hadi lan. Patlattım amına koyayım. Oba. Patlama efektleri güzelmiş bu arada. Yakından görmüş olduk onu da beyler. Tamam. Bu görevi de bitirdik. Şimdi kaydetmeye gidelim. Ondan sonra da videoyu bitireyim ufaktan. Tamam.
Good shooting, my friend. You're a real proper grade A lunatic.
Teşekkür ederim.
See you around, Tommy.
Okay, Mister Lance Vance Dance.
Görüşürüz Dance Dance Dance. Dın dırı dırı dın. on bin dolar iyi para aga. üç yüz kaç yapıyor?
What do you think is going on here?
üç yüz yetmiş bin lira falan herhalde.
Somebody called him a sweaty dwarf. You know those
Hayır, atlayamadım.
Porn was a real bad mood.
Kanka ne konuştunuz be? Kafam sikildi vallahi iki saniyede. Bu niye bu kadar yakın ya? Ha, şöyle olsana.
Somebody called him a sweaty dwarf.
Geliyorum. Geliyorum. Ya iki dakika soluklan bari de. Koş yani ya, hadi. O da işine yaramadı ki. Soluklandın mı? Güzel. Şunu yapacaksın yani. Şuraya kadar koşamıyorsun. Ih. Bu kadar da küçük olma be Caner. Sürdüğün arabaya bak. Sen düşsene ya.
How do you figure think I'm crazy? Trying to kill yourself, pal?
Oo. Memleketin anası nasıl sikilir? M P dört izle. Evet arkadaşlar. Videoyu da ufaktan kapatalım. Hop, beğendiyseniz beğenmeyi ve abone... Alo. Telefon önemli.
Yo, Tommy, it's Lance.
Yeah?
Oh, nice to hear from you, Lance. Hey, come on, man. Be cool, be cool.
I'm in the middle of something. What do you want?
Nothing. Just to say, you know, look, Tommy, we can do this thing. You and me, no problem. You know what I mean?
We're going to have to do it, 'cause otherwise we're going to be dead, Lance. We're in too far now. But thanks for the call. Speak to you later.
Bir şeyler anlatıyor. Götü kalkmış falan fişman falan fişman. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye.